Hepinize tekrardan selam dostlar, ben Buğra. yirmi üç Aralık Cuma günü iddaa tahminleriyle sizlerleyim. Dostlar yirmi üç Aralık için yedi tane maç seçtim. Bu maçları sizlere aktarmaya çalışacağım. Onun öncesinde şunu söylemeliyim. Hani bir insan bu kadar şanssız olabilir. Yani daha fazla da bir şey söylemiyorum. Dünkü kupon gerçekten bana göre kötü bir şekilde gitti. Sen git iki yirmi beş orandan Celta Vigo maçını al. Sonra dön Granada'nın bir buçuk üstünden yat. K G var beklediğim bir karşılaşmaydı. Fakat hem kırmızı geldi hem de öncelikle ev sahibi attı, atıp yattığından dolayı, daha doğrusu öncelikle dediğim ilk golü Granada atsaydı belki zaten kupa maçı olduğu için de ev, ev sahibi yatmayacaktı. Ama ilk, ilk golü ev sahibi atınca artık gol atmışken yattılar. Granada'da fazla saldırmadı açıkçası. Zaten son dakikalarda da kırmızı yedi. Son beş dakikada. Maç öyle zaten bitti. Sağlık olsun diyelim. Yapacak bir şey yok. Artık gözümüzü bugüne çevirdik. Şunu söyleyeyim canlar. Şükürler olsun ligler başlıyor. Süper Lig'le açılışı yapacağız. Bugün iki tane Süper Lig'den zaten maç var biliyorsunuz. Yine o ikisini de tabii ki de bırakmam asla. Hemen analizimizi yapacağız ve tahminlerimizi vereceğiz. Şimdi canlar, e, maçlara geçmeden önce sizlerden tek istediğim videonun altına hemen inmeniz ve videoyu beğenmeniz. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Onun haricinde şunu söylemeliyim canlar. Canlıda, canlıda Excel ile birlikte süper gidiyoruz. Zaten Telegram grubunun linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Gelebilirsiniz dostlarım. Ve onun haricinde de şöyle bir şey. Biz maçlarımızı Excel'den seçiyoruz. Canlı maçları. Ve kendi Excel grubumuz var. Excel'i alanlarla e, farklı bir grup açtık. Ve oradan herkes birbirine Excel maçlarını gönderiyor dostlar. Maç bulanlar birbirine, yani o günün maçlarını analiz ediyoruz ve birbirimize gönderiyoruz. Siz de eğer katılmak isterseniz aramıza bekleriz. Şimdi gol varı hemen maçlara geçmeden anlatayım ve hızlıca maçlara geçelim. Canlar, gol var. Benim uzun zamandır bahis aldığım güvenilir bir bahis sitesidir. Kesinlikle sizlere de öneririm. Hani zaten görüyorsunuz her videoda da öneriyorum. Kendi bahisimi de buradan alıyorum canlar. Golvar'ın da linkini aşağıya yine açıklamalar linkini bırakacağım. Onu da söyleyeyim. Şimdi gelelim maçlarımıza. Videoyu beğendiniz değil mi? Yani şimdi Sonradan şey olmasın. Ben söyleyeyim de. Videoyu beğenin, ondan sonra gelin maçları izleme, dinlemeye. Evet canlar, başlıyoruz. Şükürler olsun Süper Lig'le birlikte biz de başlayalım artık ki hani birazcık ee, rahatlayalım. Maç yok. Bültende şunun hangi maçı seçelim? Maç koyamıyoruz yani. İkinci bir, bir kuponun yanına iki tane maç koyamıyoruz. Dünya Kupası da olsa koyamadık. İlla bekleyeceğiz ki saatler geçsin ki o maç başlasın. Neyse. Başlayalım dostlarım. Antalyaspor kendi evinde Ankaragücü'nü konuk edecek canlar. Evet. Şimdi e, milli aradan önceki futbollardan, e, oynadıkları oyunlardan analizimizi yapacağız. Fakat ben bugün biraz videoyu geç çekmemin sebebi hem Ankaragücü'nün hem Antalya'nın hem e, Ümraniye'nin hem de Başakşehir'in hazırlık maçlarının ufaktan da olsa özetlerini izlemeye çalıştım. Ki bunlar, bu iki maç benim için çok önemli çünkü. Ayrıca Antalyaspor Ankaragücü'ne de Excel çok güzel bir skor çıkardı. E, skordan kastım üç tane maç çıkardı. Onları da e, söyleyeceğim. Excel direkt iki buçuk istiyor bu maça. Onu söyleyeyim canlar. Ve şimdi gelelim benim tahminime. Milli aradan önce Antalyaspor, aslında şöyle söyleyeyim. Milli aradan önce Antalyaspor fena değildi. Fena değildi. E, fakat ben hazırlık maçlarında ben Antalya'yı beğenmedim. Onu söyleyeyim. Tabii ki de rakipler farklı. Hem hazırlık maçı hem rakipler farklı. Ama Ankaragücü takım hala olamamış. Onu söyleyeyim. Hazırlık maçı da olsa oyuncuların birbirine bağırış, yani bağırmaları insan direkt gözüne batıyor. Mesela bunlar çok dikkat edilmesi gereken şeyler. Ee, zaten şu an Ankaragücü'ne karşı kendi evlerinde biraz geriye düştüklerinde çok sıkıntı yaşayabilirler. Onu da söyleyeyim. Taraf bahisinden bu maçtan uzak durun. Antalya'ya kesinlikle yüklenmeyin. Tabii ki de Antalya atarsa golleri iş tabii ki de değişecektir. Ee, iyi giden yerde kimse kötüyü konuşmaz. Böyle de bir gerçek var. Ankara'nın Gücü'nün maçlarını izlemeye çalıştım canlar ama hiçbirinin ne yayını vardı ne de e, özeti vardı. Adam gibi bulamadım. Bundan dolayı bir e, Konya maçını bulabildim. Ondan biraz izledim. Konya maçında onları beğendim aslında. E, maçın öyle kötü gitmesinin sebebi neydi biliyor musunuz canlar? Yani zevksiz olmasının sebebi oyuncu değişiklikleriydi. Bundan dolayı maç böyle garip bir şekilde bitti. Yoksa ilk yarı Ankaragücü de Konyaspor'da gerçekten güzel bir oyun oynadılar. Şahsen ben kendi adıma da beğendim. Şimdi gelelim maç tahminimize.
Maç hızlı başlayacaktır canlar. Onu söyleyeyim. Neden hızlı başlayacaktır? Benim ilk yarıda izlediğim Ankaragücü Antalyaspor'a karşı da, yani Konyaspor'a karşı oynadığı futbolu ilk yarıda Antalyaspor'a karşı oynarsa bu maçta Excel'in çıkardığı sonuçlar gibi ben gollü bir maç geçmesini bekliyorum. Fakat ilk yarı kısır geçerse bu maç tıkanır. Onu söyleyeyim. Grubuma da önereceğim. Yani şey yapmayın. Fazla yüklenmeyin. iki buçuk üst çıkarıyor olabilir Excel. Fakat kendi analizinizi yapın. Her zaman diyorum. Bu maçı biraz uzun anlatıyorum. Çünkü zaten diğer maçlarda fazla anlatılacak bir şey yok. Direkt tak tak vereceğim canlar. O yüzden dolayı hani ilk yarıyı izleyerekten de temkinli olarak iki buçuk üstü alabiliriz. Onu söylüyorum. İdeal kuponlara iki buçuk üstü koyulur mu? Koyulur. Ama bana kalırsa en ideali burada K G vardır canlar. bir elliden K G varı alın geçin. İlk yarı sıfır sıfır biterse maçın bir birde bitme ihtimalini de göz önünde bulundurun. iki buçuk üstü tabii ki de yine gelme ihtimali çok yüksek. Ama iki buçuk üstün gelmesi için hani maçın hızlı başlaması lazım. Onu demeye çalışıyorum. Neyse canlar, siz beni anladınız. Tahminlerimi verdim bu maç hakkında. Temkinli şekilde iki buçuk üst alabiliriz. Canlıdan girmek çok daha mantıklı bu maça. Gelelim ikinci maçımıza. Ümraniyespor Başakşehir. Şimdi size bir şey söyleyeyim mi? Bu Başakşehir Ümraniye'de zorlanır canlar. Ciddi bir şekilde zorlanır. Bakın hazırlık maçlarının hepsini yenen bir Başakşehir'den bahsediyoruz. Ama şöyle zorlanır. Oyun olarak zorlanır. Belki de skor olarak iki sıfır üç sıfırlık bir galibiyet alacak. Orasını bilemem. Ama Ümraniyespor lige başlamadan, milli araya girmeden, pardon lige başlamadan diyorum. Milli araya girmeden galibiyetini aldı. Moralli, iyi başlayacaktır. Özellikle, özellikle ilk yarıda korakor bir mücadele izleriz. İlk golü kim atarsa maçın kazananı o olur. Bakın Ümraniye atarsa Başakşehir, Başakşehir maçı çeviremez. Söylüyorum. Ona göre tahminlerinizi alın. Ama ben yine ilk yarıdan bir gol gelmesini bekliyorum bu karşılaşmada. İlk yarı sıfır buçuk üstün oranı bir yirmi beş. Dilerseniz değerlendirebilirsiniz. Onun haricinde ne e, yanına koyabiliriz? Ben ideale gideceksem canlar burada. Yani ideale gideceksem burada ben alacağım tercih iki üç goldür. Şöyle de göstereyim. Ben oranla gösterelim. Daha fazla çıkacağını düşünmüyorum. Ben mi kaçırdım yoksa toplam golü kaçırdık herhalde. Çıkalım.
Toplam gol aralığı iki üç. bir seksen oranı var canlar, değerlendirebilirsiniz. İdealden iki üçü alabiliriz. Evet. Bu maçı da bu şekilde geçelim ve Excel maçlarına. Geri kalan maçlar Excel maçları canlar. Benim çıkardığım maçlar değildir. Onu söyleyeyim. Dünya ve Maritimo. Canlar yine Excel'in iki üç gol bandında çıkardığı bir karşılaşma. Ya bazen böyle girmiyor ya. Bir saniye canlar. Şöyle bir yenileyelim. Bazen böyle oluyor. Şöyle Cuma'ya gidelim. Evet. Rio ve Maritimo. Toplam gol iki üçün oranına hemen bakalım. Buradan bakılmıyor. Şu an bir sıkıntı oldu herhalde. Ya siteden ya internetten. Tam anlamadım. Neyse burada gözüküyor. Toplam gol iki üçün oranı bir yetmiş altı değerlendirebilirsiniz. Hemen hızlı hızlı geçiyorum canlar. Oranlara artık siz bakarsınız. Şu an bununla uğraşacak internet de yok galiba. Neyse. Ee, yine Belçika birinci Ligi'nden Eupen karşılaşması. Maç sonu iki. Yine tıkladık. Eupen'in buradan bence internetle alakalı değil. Şöyle. Aynen bak burada hiç sıkıntı yok. Eupen'in galibiyeti iki sıfırlık galibiyeti çıkıyor canlar. iki elli yedi, iki elli yedi orandan değerlendirebilirsiniz. Golvardaki oranından bahsediyorum şu an. Mafra maçı K G var canlar. Şöyle oranını hemen gösterelim sizlere. Mafra maçına K G var çıkartıyor Excel. bir seksen üç orandan. Yine o karşılaşmayı da değerlendirebilirsiniz. Cesena maçı hemen onu da verelim. İtalya Serie C karşılaşması. Excel'in ne olduğunu bilmeyenler şu an bu ne yapıyor diye, diyor olabilir. Excel linkini de, daha doğrusu Excel'in videosunun linkini de e, yukarıya kartlar kısmına bırakıyorum. E, videoyu izledikten sonra beni çok daha rahat anlayacaksınız. Bu maça da Excel iki buçuk üç çıkartıyor canlar. iki yirmi bir oranı var. Bu maçı da değerlendirebilirsiniz. Ve son maçımız e, İskoçya birinci Ligi'nden Montrose. Hemen onu da gösterelim. Montrose. Evet, Montrose maçına da yine K G var tercihi çıkıyor dostlar. Onun da oranı bir altmış bir. Hemen bir tane de kupon verelim sizlere. Buradan neyi verebiliriz? Hemen bir kombinimizi yapalım. Öncelikle benim şu birinci lig karşılaşması, İskoçya birinci ligindeki karşılaşmayı koymak istedim. bir altmış bir orandan onu koyalım. Yanına da Antalyaspor Ankaragücü maçını koyalım.
Antalyaspor, Ankaragücü. Evet, bunu da yine K G var. İki tane K G var karşılaşmasını birleştirelim. Toplamda iki seksen bir gibi bir oran oldu. Şöyle küsuratımızı basalım. Yani küsuratı benim aklımda da siz bilmiyorsunuz. Şöyle basalım canlar. Evet, kuponumuzu da yaptığımıza göre e, bugünlük videoyu kapatabiliriz. Gece geç saatte olduğu için çektiğim için videoyu e, biraz kafam karışmış olabilir dostlar. Herhangi bir kusurum olduysa e, hepinizden özür diliyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yine e, GOLVAR linkini ve Telegram grubunun linkini aşağı açıklama kısmına bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.